O gün Hasan'ın söylediği o tek cümle, Elif'in hayatında duyduğu en ağır ama aynı zamanda en dürüst sözlerden biriydi. Bazı anlar vardır ya, bir insanın gözlerinin içine bakıp her şeyi bir anda anlarsınız. İşte o andı. Elif'in kalbi sıkıştı, nefesi düzensizleşti. Sanki boğazına görünmez bir düğüm oturmuş gibiydi. Hasan'a bakarken söylediği o cümle sadece kulaklarına değil, bütün ruhuna işledi. O an Elif, hayatında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını derinden hissetti. Merhaba, ben Elif. Eşimden dört yıl önce boşandım ama aslında ondan sadece resmi olarak ayrıldım. Eşim Serkan'ın yakın çevresiyle hala görüşüyorum, onlar da beni severler. İşte o çevreden biri Hasan'dı. Eski eşimin dostlarından biri, bir gün sosyal medyadan Elif'e mesaj attı. Mesaj iltifat doluydu. Elif önce şaşırdı ama Hasan hemen özür diledi, yanlışlıkla attım, sonuçta ben de bekar bir adamım, böyle şeyler olur, önemli değil dedi. İkisi gülüştü ve konuyu kapattılar ama o akşam Elif'in kapısı çaldı. Kapıyı açtığında karşısında Hasan duruyordu. Uzun zaman olmuştu görüşmeyeli, Elif şaşırdı. Yanlışlıkla da gelmedin umarım. Deyince ikisi de kahkahalara boğuldu. Elif, hoş geldin, diyerek içeri davet etti. Oturup sohbet etmeye başladılar. Hasan, aslında o mesaj yüzünden geldim, dedi. Elif gülerek, ciddi değil, ben de bazen yanlış mesaj atıyorum, silinmiyor, diye yanıt verdi. Hasan bir an durdu, sonra gözlerinin içine bakarak, o mesajı bilerek atmadım. Hislerim gerçek. Seni gerçekten beğeniyorum, dedi. O an kelimeler değil, ses tonu ve duruşu her şeyi anlatıyordu. Elif'in içinde garip bir sıcaklık yükseldi ve odada sessizlik çöktü. İkisi de konuşmak istemedi, sadece yan yana oturdular. Hasan'ın bakışları söylediklerinden çok daha fazlasını anlatıyordu. Elif'in içinde hem tedirginlik, hem merak, hem de huzur vardı. Sanki bedeninin ve düşüncelerinin tamamı tek bir dalga gibi Hasan'ın varlığına tepki veriyordu. Tam teşekkür etmek üzereyken Hasan, "Işıt," dedi ve odadaki hava aniden değişti. Her şey yavaşlamıştı. Kalp atışları tek ritimde birleşmiş gibiydi. O anın yoğunluğu Elif'in bütün düşüncelerini susturmuştu. Sadece hissetmek kalmıştı geriye. İçinde bir kıpırtı yükselip dalga dalga yayıldı, tıpkı boğazda rüzgarın dalgalar oluşturması gibi.
Bir süre sonra tüm gerilim ve bekleyiş bir anda yok oldu. Sanki gün boyunca bekleyen bulutlar nihayet dağılıp ışık her yere dolmuştu. O an sessizlik ve hisler o kadar bütünleşmişti ki kelimelere gerek kalmamıştı. Sadece var olmak ve anın içinde kaybolmak yetiyordu. Bir süre sonra Elif nefesini topladı. Hala şaşkındı. Böyle bir yakınlığı Hasan'la hiç düşünmemişti. Dakikalar o kadar hızlı geçmişti ki zamanın farkına varamamıştı. İçinde hayret, merak ve hafif bir huzur vardı. Sanki uzun bir yolculuktan çıkıp bilinmeyen ama güvenli bir limana ulaşmış gibiydi. O an Elif fark etti ki bazı insanlar ve anlar sessiz ama derin etkiler bırakabiliyor, ruhunu beklemediğin şekillerde etkiliyor. Sonra tekrar oturdular. Elif televizyonu açtı, gider belki, diye düşündü. Ama Hasan, çerez falan alalım, bir şeyler içer miyiz? Dedi. Elif şaşırdı ama tebessümle, geç oldu, ne çerezi? Dedi. Hasan gülerek, yok, daha erken, deyince gitmeye niyeti olmadığını belli etti. Elif peki bakalım, diyerek birkaç şey getirdi. Yiyip içip sohbet ettiler ama önceki buluşmadan farklıydı, İkisi de daha rahat, daha samimiydi. Her şey o kadar uyumlu ilerliyordu ki zaman neredeyse yavaşlamış gibiydi. Hasan'ın yanında dururken Elif'in içinde uzun süredir fark etmediği duygular nazikçe dalgalanıyordu. Her bakışı ve sözü içinde hafif bir kıpırtı yaratıyordu. Sanki uzun süredir bekleyen bir dalga sessizce sahile ulaşmış gibiydi. Kendini ritimli ve huzurlu bir şekilde Hasan'ın yanında kaybolmuş hissediyordu. Kelimeler yetersizdi. Nefes almak, bakışları paylaşmak ve o anın içinde olmak yeterliydi. O an öyle bir hissin içindeydi ki sanki uzun süredir kilitli kalan bir kapı yavaşça açılmış, odanın içini tatlı bir ışıkla doldurmuş gibiydi. Her bakışı içinde serinlik ve sıcaklık dalgaları oluşturuyordu. Yaz akşamı Sapanca Gölü'nün yüzeyine düşen ilk ay ışığı kadar sessiz ama tüm dikkatini çeken bir an vardı. Zamanın akışı fark edilemez olmuştu. Sadece o anın ritmi vardı ve Elif her şeyin içine karışmış gibiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde Hasan hafif bir tebessümle, ben kalkayım, dedi. Elif şaşkınlıkla baktı. Her şey o kadar doğal ve sakindi ki ne diyeceğini bilemedi. O sırada Elif de gece boyunca yaşadıkları anların ardından içinde oluşan tuhaf bir dinginlikle oturuyordu. Sanki uzun bir yolculuktan sonra güvenli bir odada dinleniyormuş gibiydi. Her şey yerli yerindeydi, sakin ve huzurluydu. O gece böyle sakin ve dingin tamamlandı. Elif uykuya daldı. Ertesi günler geçmesine rağmen Hasan bir daha aramadı.
Sosyal medyadan da cevap vermedi. Elif önce şaşırdı, sonra düşündü. Demek o gece yaşananlar sadece o anın içinde sıkıntıdan gelen bir cesaretmiş. İçinde bir burukluk vardı ama bu an sadece bir rüya gibi gelip geçici bir iz bırakmıştı. Elif bu hikayeyi böyle paylaştı ama o gece kapısı aralanan o kapının ardında hala çözülmeyi bekleyen bir sır vardı. Hasan'ın o geceden sonra geri dönmemesi, Elif'in içinde fırtınalar kopardı. Sapanca'nın sakin sokaklarında yürürken, aklından gitmeyen o bakışlar ve sözler kalbini hem ısıtıyor hem de ürpertiyordu. Elif, üzerine zarifçe oturan siyah elbisesiyle adeta bir film yıldızı gibiydi. İncecik askılı, diz hizasında, hafifçe belini saran kumaşı hareket ettikçe teninde nazikçe dalgalanıyordu. Ayaklarında ince topuklu, parlak siyah ayakkabılar vardı. Boynunda küçük, ince işlemeli bir kolye, bileğinde ince bir bilezik. O gece her şey hafifçe erotik ama aynı zamanda sofistike bir hava taşıyordu. Elif'in aklında tek bir soru vardı: Hasan neden gitmişti? Oysa o gece her şey o kadar gerçek ve samimiydi ki, yaşadıkları bir rüya gibi değildi. Hasan'ın yokluğu, Sapanca'nın serin akşamlarında yankılanan sessiz bir melodiydi. Elif, kendini sokak lambalarının altında yürürken buldu. Hafif esen rüzgar saçlarını oynatıyor, hafifçe üşütüyordu. "Hasan, sen neden gittin?" diye fısıldadı kendi kendine. Ertesi gün, Elif eski eşinin arkadaşlarından biri olan Mehmet'le karşılaştı. Mehmet, uzun boylu, hafif sakallı, yüzünde her daim yumuşak bir tebessüm taşıyan bir adamdı. "Hasan'ı gördün mü?" diye sordu Elif, gözlerinde endişe. Mehmet omuzlarını silkti, bir şey yok, o kendi yolunda gidiyor. Ama bak, sen de kendini fazla yorma. Sapanca'da işler bazen garip döner, dedi. Elif gülümsedi, garip döner derken, yani? Dedi. Mehmet, bir keresinde Hasan, Sapanca Gölü'nde sandal gezisi yaparken, teknesi delikmiş, Hasan yüzerek kıyıya çıktı ama elbisesi yırtılmıştı. O gün hala konuşulur, diye espri yaptı. Elif kahkahayla güldü, Hasan'ın başına gelenler bitmez, dedi, ancak Elif'in aklındaki soru hala cevapsızdı. Hasan'ın mesajı yanlışlıkla mıydı, yoksa gerçekten hissettiklerini mi söylemişti? O gece yaşananların ardından kalbinde yeni bir kıpırtı, yeni bir umut yeşermişti. Ama bu umut aynı zamanda belirsizlikle doluydu. Elif, o akşam evde otururken kapı zili çaldı. Kapıyı açtığında karşısında Hasan vardı. Üzerinde koyu lacivert gömlek, açık kahverengi kot pantolon vardı. Gözleri hala o geceki samimiyeti taşıyor, yüzünde hafif bir tebessüm vardı.
"Merhaba Elif," dedi, "konuşmamız gereken şeyler var." Elif, kalbinin hızla çarptığını hissetti. "Gel içeri," dedi ve kapıyı araladı. İkisi de biliyordu ki bu gece, hayatlarında yeni bir dönemin başlangıcıydı. Ama aynı zamanda, Hasan'ın sakladığı büyük bir sır da yavaş yavaş gün yüzüne çıkacaktı. Ve işte o sırada, Elif'in telefonuna gelen gizemli bir mesaj her şeyi değiştirecekti. "Beni takip etme Elif, yoksa pişman olursun." Sapanca'nın gece sessizliği içinde yankılanan bu mesaj, yeni bir hikayenin kapısını aralıyordu. Elif, telefonundaki mesajı okuduğunda bir anlık dona kaldı. "Beni takip etme Elif, yoksa pişman olursun." Mesajın sahibi görünmüyordu, numara bilinmiyordu. Kalbi hızla çarparken, aynı zamanda bir ürperti de hissetti. Hasan'ın kapıda durduğu o an, bu tehditkar mesajın gölgesinde sanki tamamen başka bir anlam kazandı. Bu işte bir iş var, diye düşündü Elif, içinden Hasan'la ilgili sırlar sandığımdan daha derin olabilir. O akşam Hasan'la sohbet ederken, Elif dikkatle onun her kelimesini, her bakışını süzdü. Hasan, kendini açıklamaya çalışıyordu ama Elif, onun gözlerinde sakladığı bir yük olduğunu hissediyordu. Üzerindeki açık mavi gömlek, hafifçe terlemişti, kol düğmeleri gevşemiş, yakası hafifçe açılmıştı. Gözlerinin içine bakmak Elif için hem çekici hem de zorluydu. Hasan'ın elleri sürekli hafifçe titriyordu, sanki içeride bir fırtına kopuyordu. "Elif," dedi Hasan, "sana anlatmam gereken çok şey var ama korkuyorum, işler göründüğü gibi değil." Elif hafifçe tebessüm etti. "Hasan, korkularımızla yüzleşmeden hiçbir şey çözülmez." Ancak Hasan'ın gözlerinde bir anlık karanlık belirdi. "Burası Sapanca, küçük bir yer. Herkes birbirini tanır. Bazıları, geçmişi karanlık olanların peşini bırakmaz." Elif, Hasan'ın bu sözlerinde bir tehdit, bir uyarı duydu. "Ne demek istiyorsun?" diye sordu. Hasan derin bir nefes aldı. "Geçmişimde bazı insanlar var. Onlar benim sırrımı biliyor. Eğer onlarla yüzleşirsek, sadece ikimiz değil, sen de tehlikeye girebilirsin." Birden Elif'in aklına eski bir dedikodu geldi. Hasan'ın gençlik yıllarında İstanbul'da karıştığı söylentiler vardı. Kim bilir, o gece gelen mesaj belki de bu karanlık geçmişin bir işaretiydi. "Elif, Hasan, seninle birlikteyim. Ne olursa olsun, yanında olacağım," dedi kararlılıkla. Hasan'ın yüzünde hafif bir umut kırıntısı belirdi. Tam o anda, kapı tekrar çaldı. Bu kez dışarıdan gelen rüzgar kapıyı hafifçe araladı. Elif ve Hasan, kapıya doğru yürürken kalpleri hızla çarpıyordu. Kapıyı açtıklarında, karşılarında kim olduğunu görünce ikisi de nefeslerini tuttu.
Kapıda yıllardır unutulmuş gibi görünen ama gözleri hala soğuk ve sert olan bir adam duruyordu. "Merhaba Hasan, Elif," dedi adam, sesi buz gibi. "Uzun zaman oldu ama bazı şeyler asla unutulmaz." O an Sapanca'nın sakin gecesi, bir anda karanlık bir drama sahnesine dönüştü. Elif'in kalbi hem korku hem de merakla doluydu. Hasan'ın sırrı neydi? Ve bu adam kimdi? Gözler birbirine kenetlendiğinde yeni bir hikayenin kapısı aralanıyordu. Ve bu kapı, ardında çözülecek daha büyük sırlar, acılar ve aşklar saklıyordu. Adamın yüzündeki sert ifadeye rağmen, Elif'in içindeki merak ateşi sönmemişti. Hasan ise bir adım geri çekilip derin bir nefes aldı, gözleri yerdeydi. Elif, hafifçe öne eğildi, "Sizi tanıyor muyuz?" diye sordu ama sesi titriyordu. Adam, "Benim adım Cemil. Hasan'ın geçmişinden gelen biriyim. O gece Sapanca Gölü'nde yaşananlar sadece başlangıçtı," dedi ve gözlerini Hasan'ın üzerinde gezdirdi. Hasan, "Cemil, lütfen," diye başlayınca, Cemil gülümseyip, "Artık her şey açığa çıkacak," dedi. Elif, Hasan'a baktı, adamın sözleri arasında kaybolmuştu. O an Elif'in üzerindeki siyah elbisenin sırt kısmındaki ince kayış hafifçe kaydı ve omzunu açıkta bıraktı. Bu küçük detay, Elif'in içinde hissettiği gerilimi bir parça hafifletmişti. Çünkü aralarında oluşan o sessiz elektrik, her şeye rağmen devam ediyordu. Cemil, "Hasan, seninle hesaplaşma zamanı geldi. O gece sana gönderdiklerim sadece başlangıçtı," dedi ve cebinden eski, sararmış bir zarf çıkardı. "Bunu okuyunca anımsayacaksın." Elif, zarfı aldı, üzerinde sadece Hasan için yazıyordu. İçini açtığında, eski bir mektup ve birkaç siyah beyaz fotoğraf çıktı. Fotoğraflarda Hasan, genç bir adam olarak, karanlık bir ortamda birkaç kişiyle birlikteydi. Elif, fotoğraflara bakarken, Hasan'ın yüzündeki gölgeler daha da derinleşti. "Bu fotoğraflar ne demek?" diye sordu Elif, sesi kısıktı. Hasan, "Geçmişimden kaçamadım," dedi. "Ama artık seninle her şeyi paylaşmalıyım." Cemil ise arkasına yaslanıp, "Hasan, artık kaçış yok. Sen ve Elif hazır olun, gerçekler çok yakında ortaya çıkacak," dedi. O gece Sapanca'nın serin rüzgarı, evin içinde fısıltılar gibi dolaşıyordu. Elif, Hasan'ın elini sıkıca tutarken, kalbinde hem korku hem de umut vardı. Karanlık geçmişin gölgesi üzerlerine düşerken, yeni bir macera başlamıştı. Ve Elif, o maceranın tam ortasında, çözülmeyi bekleyen sırlarla yüzleşmeye hazırdı. Ama kimse bilmiyordu ki, Cemil'in getirdiği mektup, sadece başlangıçtı. Çok daha büyük bir sır, Sapanca'nın sakin görünümünün altında saklanıyordu.
Cemil'in getirdiği mektubu dikkatle açan Elif, satır satır okurken gözleri büyüdü. Mektupta Hasan'ın gençlik yıllarında karıştığı bir olay detaylıca anlatılıyordu. Olay, Sapanca'nın hemen dışında, ormanın derinliklerinde gizli kalmış bir sırla bağlantılıydı. Hasan ve arkadaşlarının istemeden karıştığı bu karanlık hikaye, yıllardır kimsenin konuşmaya cesaret edemediği, unutulmaya bırakılmış bir trajediydi. Hasan, yüzü asık ve elleri titreyerek Elif'in yanına yaklaştı. Bu mektup bize ait değil aslında, ama şimdi bizimle, dedi. O gece ormanda ne yaşandığını biliyorsun. Ama bu, geçmişte kalmalıydı. Elif, ama şimdi karanlıklar yeniden gün yüzüne çıktı, diye karşılık verdi. İkisi de sessizce mektuptaki satırları tekrar tekrar okumaya başladı. O sırada dışarıda rüzgarın sesi, gölün sakin yüzeyine vurduğu dalgalar gibi hafifçe yükseliyordu. Elif'in üzerinde gece boyunca giydiği ince siyah elbise, hafifçe vücut hatlarını belli ediyor, omuzlarından dökülen ince saçları ise hafifçe rüzgarla dans ediyordu. İçinde hem korku hem de bir tür çekim vardı. Hasan'a baktığında gözlerinde beliren kararlılık, Elif'in kalbinde yeni duygular uyandırıyordu. Tam o anda, evin telefon zili çaldı. Elif, tereddütle telefonu açtı. Karşıdaki ses, tanımadığı, gizemli biriydi. Hasan, geçmişini temizlemek istiyorsan, yarın gece saat on ikide Sapanca Ormanı'nın girişinde ol. Aksi halde her şey daha da karanlık olacak. Hasan, telefonu kapatır kapatmaz yüzünde derin bir endişe belirdi. Bu bir tuzak olabilir, dedi. Elif, ama gitmelisin, yoksa gerçekler asla ortaya çıkmaz, diye yanıt verdi. Hasan başını salladı, hazırlanmalıyız. Ertesi gece, karanlık Sapanca Ormanı'nda, ay ışığının zayıf parıltısı altında Elif ve Hasan buluştular. Hasan'ın üzerinde koyu renk bir ceket, altında sade bir tişört vardı. Elif ise geceye uygun şık bir bordo elbise giymişti. Elbisenin sırtı açık, zarif bir şekilde beli saran kumaş, adeta ormanın karanlığına meydan okuyordu. Ayaklarında topuklu değil, rahat siyah botlar vardı, çünkü bu gece koşmak gerekebilirdi. Ormanın sessizliği, her adımlarında daha da derinleşiyordu. İkili, eski ağaçların gölgesinde ilerlerken, Elif'in kalbi heyecan ve korku arasında çarpıyordu. Birden, uzaktan gelen hafif bir çıtırtı duyuldu. Hasan, dikkat et, diye fısıldadı. Burası sadece geçmişin değil, geleceğin de sınavı. Ve o anda, karanlıkta beliren bir figür, sessizliği yırtarak onlara doğru yürümeye başladı.
Yüzü görünmüyordu ama varlığı tüm ormanı sarmıştı. Elif ve Hasan, neyle karşılaşacaklarını bilemeden, kaderlerinin yeni bir dönüm noktasına adım atmak üzere olduklarını anladılar ve işte o an. Sapanca ormanının derinliklerinde, tüm sırlar yavaş yavaş gün ışığına çıkmaya hazırdı. Ama ortaya çıkacak gerçek, hem Elif'in hem de Hasan'ın hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Figür, ay ışığının zayıf ışığı altında yavaşça yaklaştı. Elif'in nefesi kesildi, kalbi göğsünde ritimsiz atıyordu. Hasan, kararlı adımlarla öne çıktı, "Sen kimsin?" diye seslendi. Figür durdu, hafifçe başını kaldırdı ve gölgeler arasından çıkan yüz, Elif'in gözlerine tanıdık geldi ama bir o kadar da yabancıydı. "Benim adım Deniz," dedi adamın sesi, kadın mı yoksa erkek mi olduğu belirsiz, ince bir tınıyla. Hasan'ın geçmişinden kaçamadığı bir parça, şimdi ise geleceğinizin anahtarıyım. Elif, hafifçe titreyerek, "Neden buradasınız? Ne istiyorsunuz bizden?" diye sordu. Deniz'in gözleri, ormanın karanlığında parlayan iki küçük yıldız gibiydi. Hasan'ın sakladığı sırlar, sadece onun değil, senin de kaderini belirleyecek, dedi. Ama önce bana güvenmeniz gerek, Hasan, biraz tereddütle ama kararlılıkla, ne yapmamız gerekiyor? Diye sordu. Deniz, geçmişin gölgesinden kurtulmak için ormanın derinliklerindeki eski mağaraya gitmelisiniz. Orada yıllar önce yaşananların gerçek tanıkları var. Ama dikkatli olun, her adımınız sizi hem geçmişin hem de geleceğin sınavlarına götürecek. Elif, peki ya biz? Diye sordu. Birbirimiz olmadan başaramayız, dedi. Deniz hafifçe gülümsedi, işte bu yüzden buradayım. Size yol göstereceğim. Üçü birlikte ormanın içine doğru ilerledi. Yollar karanlık ve dar, ağaçlar ise sanki fısıldar gibiydi. Elif'in bordo elbisesi, ormanın koyu yeşil tonlarına karşı parlak bir kontrast oluşturuyor, her hareketiyle hafifçe sallanıyor, adeta geceye meydan okuyordu. Hasan ise karanlıkta sakin ve güçlü görünüyordu, yüzündeki gölgeler, içinde taşıdığı sırların ağırlığını yansıtıyordu. Yolculuk ilerledikçe, Elif ve Hasan arasında kelimeler azaldı, yerini sessiz bir anlayış aldı. Deniz, arada bir arkalarına bakıyor, hem koruyucu hem de rehber gibiydi. Derinlerde mağaranın karanlığı onlara doğru çekiyordu, tıpkı geçmişin esaretinden kurtulmanın ilk adımı gibi. Tam mağaranın girişine geldiklerinde, Deniz durdu ve burada karar vereceksiniz, dedi. Gerçeklerle yüzleşmek kolay değil. Herkesin gizli kalmasını istediği şeyler var. Ama unutmayın, gerçeğin ışığı her zaman karanlığı deler. Elif, derin bir nefes aldı ve Hasan'ın elini sıktı. Hazırım, dedi. Hasan da başını salladı. İkisi birlikte bilinmezliğe doğru ilk adımlarını attılar ve o anda, mağaranın içinden yükselen soğuk rüzgar, sadece bedenlerini değil, ruhlarını da titretmeye başladı.
Sapanca'nın derinliklerinde başlayan bu yolculuk, onları kendileriyle yüzleştirecek, saklı kalan sırların perdesini aralayacaktı. Ama henüz bilmiyorlardı ki, gerçekler sandıkları kadar masum değildi. Ve mağaranın karanlığında onları bekleyenler, hayatlarını sonsuza dek değiştirecekti. Mağaranın soğuk nefesi, Elif ile Hasan'ın teninde ürpertiler yaratıyordu. İçeriye attıkları her adım, karanlığın içine biraz daha gömülmek gibiydi. Elif'in bordo elbisesi, mağaranın loş ışığında adeta bir alev gibi parlıyor, hafifçe vücudunu sarıyordu. Topuklu ayakkabılarını çıkarmış, çıplak ayaklarıyla soğuk taş zemine basıyordu, her adımında hafif bir titreme hissediliyordu. Hasan ise koyu renkli ceketi üzerinden çıkarmış, gömleğinin kollarını sıvamıştı. Gözlerinde kararlılık ve hafif bir endişe vardı. Deniz, önden sessizce ilerliyor, arada bir ellerini duvarlara dokunarak yolu kontrol ediyordu. Burada yıllar önce yaşananlar, sadece bir trajedi değil, dedi, sesi mağaranın derinliklerinde yankılandı. Burası aynı zamanda unutulmuşların, bastırılmış gerçeklerin mezarı. Elif, Hasan'a doğru eğildi. Sen bu kadar ağır yükü nasıl taşıyorsun? Diye fısıldadı. Hasan, bazen yük ağırdır ama insanın kalbinde umut varsa, taşıması mümkün olur, diye yanıtladı. İlerledikçe mağara daraldı, duvarlar üzerindeki eski çizimler ve semboller, geçmişin karanlık sırlarını fısıldıyordu. Deniz, bir el hareketiyle durdurdu ikisini. Burada durun, dedi. Şimdi size gerçekleri göstereceğim. Mağaranın bir köşesinde, tozlu eski bir sandık duruyordu. Deniz, sandığı açtı, içinden çıkanlar, Elif ve Hasan'ın dünyasını alt üst edecek belgeler ve fotoğraflardı. Bir zamanlar Hasan'ın çok yakın bildiği ama asla konuşulmayan yüzler, olaylar fotoğraflarda canlanıyordu. Elif, fotoğraflara bakarken kalbi sıkıştı. Hasan'ın yüzündeki ifade ise tarifsiz bir acı ve pişmanlıktı. Deniz, bunlar sadece başlangıç, dedi. Buradaki sırlar, sizi geçmişin karanlık duvarlarından kurtaracak ama aynı zamanda yeni düşmanlar da yaratacak. O anda mağaranın kapısında gölgeler belirdi. Elif'in kalbi hızla çarptı, Hasan hemen öne çıktı. Kim var orada? Diye seslendi. Ancak karşıdan sadece sessizlik geldi. Deniz, bizi izleyenler var, dedi, geçmişin karanlık bekçileri. Elif, Hasan'ın kolunu sıktı. Birlikteyiz, dedi, kararlılıkla. Hasan da başını salladı, ne olursa olsun, bu sırları açığa çıkaracağız. Mağaranın soğuk duvarları arasında, kaderleri birbirine bağlanırken, Elif ve Hasan'ın hikayesi yeni bir dönemece girmişti. Ama dışarıdaki karanlık güçler, sessizce planlarını yapıyor, onları izliyordu. Sapanca'nın gece sessizliği, artık sadece gölün değil, karanlık sırların da yansımasıydı. Ve Elif ile Hasan, bu karanlıkta hem kendileriyle hem de geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeye devam edecekti.
Mağaranın derinliklerinde yankılanan adımları duyduklarında Elif ve Hasan birbirlerine daha sıkı sarıldılar. Gözleri karanlıkta aradığı silüeti seçmeye çalışırken, sessizliği bozan ağır bir nefes aldı. "Bekliyorduk sizi," dedi derin ve soğuk bir ses. Çevrelerinden birkaç gölge yavaşça belirdi. Yüzleri yarı karanlıkta gizli, bakışları keskin ve tehditkardı. Elif'in kalbi yerinden çıkacak gibiydi ama geri çekilmek mümkün değildi. Hasan'ın eli terliyordu ama gözlerinde korkudan çok kararlılık vardı. "Neden buradayız?" diye sordu Hasan, sesi titremeden. Gölgedeki lider, alaycı bir gülümsemeyle, "Çünkü geçmişin gölgeleri peşinizde. Hasan, senin sırrını korumak bizim işimiz. Ama artık bu sırlar ortaya çıkmalı, ya senin dediğin gibi ya bizim istediğimiz gibi," dedi. Elif, bu sözlerin altında yatan tehdidi hissetti. Deniz, sakin bir sesle, "Bu tehditler sizi yıldırmamalı. Gerçekler gün ışığına çıkacak," dedi. Gölgedekilerden biri, "Gerçekler bazen insanları yakar," diye ekledi. Elif, elini Hasan'ın eline sıkıca bastı ve "Birlikteyiz," dedi. Hasan başını salladı, "Ne olursa olsun, bu geceye kadar sakladıklarımızı açığa çıkaracağız." Tam o anda, mağaranın derinliklerinden gelen bir uğultu duyuldu, taşlar hafifçe titredi. Gölgedekiler gerildi, Deniz ise "Bu sadece başlangıç," dedi. Birden mağaranın loş ışığında, Elif'in üzerindeki bordo elbise hafifçe dalgalandı. İçindeki kararlılık ve çekim, soğuk karanlığa meydan okuyordu. Hasan ise yanında geçmişin yükünü taşırken, geleceğe umutla bakıyordu. Sapanca'nın karanlık ormanlarında başlayan bu yüzleşme, hem geçmişin sırlarını hem de yeni tehlikeleri beraberinde getirecekti. Elif ve Hasan, kaderlerini değiştirecek bu savaşta ayakta kalabilecekler miydi? Ve mağaranın karanlığında, bilinmezlik içinde bir sır daha gizleniyordu. Deniz, mağaranın loş ışığında ağır adımlarla öne çıktı. Gölgedekiler dikkatle onu izliyor, her hareketini hesaplıyordu. "Söyleyin bakalım," dedi, sesi soğuk ve keskin, "Hasan, Elif'i neden bu karanlık sırların içine çekiyorsun? Bunu bilmeye hakkımız var." Hasan, derin bir nefes aldı, gözleri karanlıkta parladı. "Elif, benim seçimim değil bu. Geçmişimi temizlemek istiyorum." Onunla birlikte, Elif, yanında dururken içindeki kararlılığı ve cesareti hissetti. "Ben buradayım çünkü seviyorum. Karanlık ne kadar derin olursa olsun, birlikte aydınlatırız," dedi. O anda mağaranın derinliklerinden gelen rüzgar, Elif'in saçlarını hafifçe savurdu. Bordo elbisesinin kumaşı vücudunu zarifçe sarmış, gücünü simgeliyordu. Gölgedekiler arasında fısıltılar yükseldi. Deniz, "Hazırlanın," dedi. "Gerçekler ortaya çıktığında herkesin saklayacak bir şeyi olacak."
O anda, mağaranın derinliklerinden gelen eski bir tıkırtı, sessizliği parçaladı. Hasan ve Elif birbirlerine baktılar. Bu yolculuk şimdi sadece geçmişle değil, gelecekle de hesaplaşma zamanıydı. Sapanca'nın karanlık ormanları, sırlar ve aşkla örülü bu hikayenin sahnesi olmaya devam edecekti ve henüz kimse bilmiyordu ki, bu gece sadece bir başlangıçtı. Mağaranın derinliklerinden gelen tıkırtı, sanki geçmişin zincirlerini kırmak isteyen bir hayaletin sessiz çığlığı gibiydi. Elif, Hasan'ın elini sımsıkı tuttu, kalpleri beraberce hızlıca atıyordu. Bordo elbisesinin ince kumaşı, mağaranın soğuk havasında hafifçe ürperiyordu ama o, içindeki korkuyu cesaretle bastırıyordu. Hasan, gözlerini karanlıkta parlatan gölgelere dikti. Bu gece sınavları çok daha zorlu olacaktı. Deniz, gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun, dedi, sesi yankılanırken mağaranın duvarlarında. Her sır bir yük ama aynı zamanda bir özgürlük anağıdır. Gölgedekilerden biri, ama özgürlük bedel ister, diye ekledi, soğuk bir gülümsemeyle. Elif, ne kadar karanlık olursa olsun, ışık hep vardır, dedi. Hasan başını salladı ve biz o ışığı beraber bulacağız. Tam o anda, mağaranın derinliklerinden ansızın bir ışık huzmesi yükseldi. Tozlar havada dans ederken, uzun zamandır saklanmış eski yazılar ve semboller parıldamaya başladı. Her biri, geçmişin bilinmezlerini aydınlatmaya başladı. Elif, gözlerini kısıp yazıları takip ederken, içinde yeni bir umut filizlendi. Ama o ışığın ardında, daha karanlık bir gölge sessizce ilerliyordu. Ve o gölge, Elif ile Hasan'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek sırları saklıyordu.